Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte iPhone on üçün uzun kullanım testini yapacağız. Ama arkadaşlar sizlere öncelikle bir açıklamam var. Ee, ben biliyorsunuz ki arkadaşlar L G S'ye girdim ve yani bir yılı e, aşan bir süredir video atamıyorum kanala. Bunun için bizden özür dilerim ama yani L G S döneminde e, derslerimi çalışmam lazımdı. Yani soru çözmem lazımdı. Çok yoğun soru çözmem lazımdı. Ee, yani Allah'a şükür o dönemi bitirdik. Şimdi tercihlerimi yaptım. Okuluma yerleştim. E, yerleştiğim okulun adı Selçuklu Anadolu Lisesi arkadaşlar bu arada. Merak edenler varsa söyleyeyim gene de. E, ya L G S puanımla ilgili, tercih dönemimle ilgili bir video isterseniz onu da atabilirim. Yani istiyorsanız yorumlarda belirtin. E, aslında sınav beş Haziran'da ben sınava girdim, sınav bitti. Ama e, ben daha öncesinde yani işte çalışmalar olduğu için hiç video atamadım o dönemde. Zaten son videomda, scooter inceleme videomda size bunu belirtmiştim. E, sonra da işte tercih dönemim vardı. İşte okula yerleşme, kay-, kayıt falan derken yani bir sürü işlem vardı arkadaşlar. Çok kusura bakmayın. Ama şimdi iPhone on üçün şurada gördüğünüz kendi telefonum iPhone on üçün yani üç aydır kullanıyorum bu telefonu. Uzun kullanım testini yapacağız. İsterseniz sizi çok sıkmadan başlayayım. Şimdi iPhone on üç e, biliyorsunuz ki en büyük yanı fiyat. E, şimdi galiba yirmi beş bin lira civarında fiyatları var. E, benim bu videoyu çektiğim tarihte yani arkadaşlar. Benim elimdeki cihaz e, iki yüz elli altı gigabaytlık e, versiyon. Ben iki yüz elli altı gigabayttan çok memnunum. Yani çok rahat bir şekilde yetiyor. Hatta e, yani bence iki yüz elli altıya fazla para vermeye bile gerek yok. Ben alırken yüz yirmi sekiz yoktu arkadaşlar. Yani yüz yirmi sekiz olmadığı için ben iki yüz elli altı aldım. Aslında ben de yüz yirmi sekiz alacaktım yani. Benim amacım da iki yüz elli altı almak değildi. Yani hatta kaç gigabayt dolduruyorum arkadaşlar, hemen sizlere şöyle göstereyim bir. Çok da hatta çok az, altmış dört bile kullanmıyorumdur yani. Gördüğünüz gibi şöyle elli yedi nokta altı gigabayt kullanıyorum. Şöyle göstereyim. Yani ben bu kadar kullanıyorum. iki yüz elli altı gigabayt bence. Ya çok kullanıyorsanız iki yüz elli altı gigabayt mesela, yani siz işte çok video çekiyorsunuzdur. dört K altmış F P S çok kullanıyorsunuzdur. Mesela yani bu, bu telefonun biliyorsunuz ki dört K altmış F P S video özelliği var. Ee, yani çok çekiyorsunuzdur. Sürekli işte fotoğraf çekiyorsunuzdur, ne bileyim. Çok uygulamanız vardır. iki yüz elli altı alın o zaman ama yani o kadar çok sık kullanmıyorsanız da bence yüz yirmi sekiz çok rahat bir şekilde yetecektir arkadaşlar. Şimdi Ee, gigabyte bu şekilde, yani ben iki yüz elli altıdan gayet memnunum, onu belirtebilirim. Şimdi asıl bu uzun kullanım testi arkadaşlar, bence telefonun kullanımı işte kom-, ne kadar, e, kompakt, yani pratik mi, yani portatif mi? Telefon arkadaşlar boyut olarak elimize, yani günlük hayatta işte ya bir elimizde başka bir işte atıyorum market poşetleri, yani diğer elimizde telefon çok rahat bir şekilde oluyor. Neden? Çünkü telefonumuzun, e, ekran boyutu gerçekten çok iyi. iPhone on bir ve iPhone on iki ile aynı. Ya ben gerçekten tam elime, e, alışıyorum. Yani ben bir de bu boyuta alıştığım için arkadaşlar, daha önce de iPhone on bir kullanmıştım ben. Yani o boyuta alıştığım için, e, bu boyut bana şu gördüğünüz altı nokta bir inçlik, e, yanılmıyorsam altı nokta bir inçti. Bu ekran bana süper geliyor. Yani ben çok rahat bir şekilde bunu kullanabiliyorum, altı nokta bir inçlik ekranı. Aynı zamanda ben, e, biliyorsunuz P U B G var, onu oynuyorum. Gayet güzel bir şekilde oynatıyor. Şöyle koyacağım telefonu.
Yani gayet güzel bir şekilde ben hiçbir sorun yaşamadan oynuyorum. Aynı şekilde film izlerken, video izlerken yani ekranın boyutu bence gayet normal, gayet ideal, çok güzel. Kullanım falan, tek elle kullanımı da gayet. Yani şöyle göstereyim size mesela. Atıyorum işte şöyle tek elle kullanımda benim elim yani e, bir yetişkin eli olmamasına rağmen gayet rahat bir şekilde uzanıyor yani. Gerçekten boyutundan çok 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 memnunum arkadaşlar. Renk olarak e, tasarıma geldik madem renkten bahsedeyim. Renk olarak da ben mavi tercih ettim. Mavi gerçekten ya güzel duruyor bence. Siz de şöyle bakın ama e, mavi ile beyaz arasında gidip gelmiştim. E, ama sonra maviyi seçtim. Gerçekten çok da memnunum renginden. Hem böyle yani dikkatle çekiyor dışarıdan böyle. Yani gerçekten mavi de e, güzel bir renk diyebilirim. Evet, şimdi biraz tasarımdan bahsettik. E, biraz depolama alanından bahsettik. Hemen e, ekrana gelmek istiyorum arkadaşlar. iPhone on üçün ekranının günlük hayat testi yani gayet idare edecek şekilde e, bir ekranı var. Yani e, film olsun, oyun olsun, şey olsun, her şey bence gayet güzel. Biliyorsunuz ki iPhone on birde I P S L C D ekran vardı ama iPhone on üçte O L E D ekran var. Yani bu ekran gerçekten beyazları daha beyaz. Bunu yani çoğu videoda duymuşsunuzdur. Siyahları daha siyah gösteriyor. Bu gerçekten bence bir zevk veriyor. Çünkü yani gerçekten iPhone on bir kullanırken çok fark etmiyordum ben I P S L C D ekran kullanırken. Ama iPhone on üçe geçtiğimde gerçekten fark belli oldu yani. Siyahların daha siyah olduğunu fark ettim. Ee, yani ekran kısmında benim hiçbir sorunum yok. Çözünürlüğü olsun, şey olsun. Evet, Pro modellerinki daha yüksek, daha iyi çözünürlü. Ee, ama bence gayet güzel yani bu ekranda sizi çok rahat bir şekilde idare eder. Hemen şeye gelmek istiyorum, altmış hertz yüz yirmi hertz olayına. Ee, bu telefon altmış hertz arkadaşlar. Gerçekten yani şöyle diyeyim size. E, bunu da çoğu videoda duymuşsunuzdur ama ben bir daha söyleyeyim. Ee, arkadaşlar siz önce altmış hertz kullanırken hiçbir şey fark etmezsiniz. E, ama sonra eğer yüz yirmi hertz telefona geçtiğinizde o yüz yirmi hertz'i biraz kullandığınızda sonra tekrar altmış hertz'e geçerseniz, eğer altmış hertz telefona bir geçerseniz yani işte o zaman farkı görürsünüz arkadaşlar. Gerçekten çok büyük bir fark olur. Ee, yani gözlerinizi görecek kadar bir fark olur yani yüz yirmi hertz altmış hertz arasında. Ha e, e, önceki mesela benim önceki telefonum iPhone on birdi. Eski telefonum. Ee, yani ben o telefonumda mesela sınav zamanında komple bırakmıştım ama daha öncesinde kullanırken e, iPhone on biri mesela altmış F P S'ti. Bu da altmış F P S. Hiçbir şey değişmedi bende. Ama belki iPhone on bir yani eski telefonum yüz yirmi hertz olsaydı gerçekten büyük değişiklikler olacaktı. Evet, şimdi ben hemen işlemciye gelmek istiyorum arkadaşlar. E, iPhone on üçün içindeki işlemci Apple'ın dediğine göre dünyanın en güçlü işlemcisi. Ve bence gerçekten de öyle. Yani e, Apple'ı ayrı sevdiğimden değil. Apple'ın işlemcisi arkadaşlar bence en saf, en temiz çalışan işlemcilerden bir tanesi. Ha, Samsung'un, Xiaomi'nin işlemcileri onlar süper. Snapdragon olsun, işte Exynos olsun. Gerçekten güzel işlemciler. Ama Apple'ınki gerçekten e, onlarla çok rahat bir şekilde yarışacak. Onları belki geçecek işlemciler. Yani e, içindeki A on beş Bionic gerçekten e, telefona güç katıyor. Yani ben mesela dediğim gibi P U B G oynarken çok rahat bir şekilde böyle yani donma kasma zaten yok da ya çok akıcı oynuyorum yani altmış F P S açıyor bu arada P U B G'yi. Gerçekten çok akıcı bir şekilde oynuyorum. Ee, zaten yirmi beş bin lira vermişiz telefona. Yani o banttaki telefonların en güçlerinden biri diyebilirim işlemci içinde. Evet, şimdi günlük hayatta en çok kullandığım şey aslında kameraya gelmek istiyorum arkadaşlar ben. iphone on üçün e, gördüğünüz gibi arkasında iki tane kamerası var. Şöyle koyayım isterseniz, şöyle biraz daha dikkatli görün. İki tane kamerası var arkadaşlar. Şimdi bu iki kamera e, günlük hayatta bize her şey yapar. Hatta profesyonel açılarda da yaparsınız yani. Nasıl diyeyim size işte e, mesela manzara açısı olur, ne bileyim Instagram fotoğraf çekecek olursunuz. Gerçekten çok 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 başarılı fotoğraflar çekebiliyor iPhone on üç. Ben gerçekten gayet beğeniyorum. Yani arka kameraları falan çok güzel. Video kalitesi olsun dört K altmış F P S, ön kamera dört K altmış F P S süper videolar çekiyor. Yani ben kamerasından acayip memnunum, arka kamerasından arkadaşlar. Ön kamerasının da e, videosu çok güzel ama bazen böyle e, düşük ışıkta, hani gece modu var ama arkadaşlar yani düşük ışıkta ışığı yakalayamadığı zaman gerçekten bazen ya hayal kırıklığı demeyeyim de yani iPhone on üç gibi çekmiyor yani. Ama eğer ışığı yakalarsanız gerçekten muhteşem çekiyor. Ha ama düşük ışıkta da yani arkadaşlar gece modu var biliyorsunuz. Kullanıyor ama yani e, öyle harika fevkalade çekmiyor ama yani çoğu telefon ya düşük ışıkta ön kamera o kadar iyi çekemiyor arkadaşlar bence. Ama dediğim gibi yani günlük hayatta size işte e, atıyorum mesela Instagram'a sürekli video atıyorsunuzdur, fotoğraf atıyorsunuzdur. Yani çok çok şekilde memnun eder. Hatta diğer telefonlarla bile çok rahat bir şekilde yarışır yani. İki kamerasıyla. E, ben çok memnunum arkadaşlar iPhone on üçün kamerasından. Evet, şimdi hemen hoparlörüne gelmek istiyorum. E, hoparlörlerinde arkadaşlar stereo hoparlör var iPhone on üçte. Hem ahizeden hem e, hoparlörümüzden ses geliyor. Ya hoparlör gerçekten bence süper. iPhone on birin de öyleydi. iPhone on ikiyi kullanmadım ama iPhone yedi kullandım. iPhone S E kullandım. O, abi ben bütün iPhone'ların ses kalitesinden memnundum ya. iPhone üç tabii ki iyice bir güzel. Yani iyice daha da geliştirmişler. Gerçekten yani bazen ses pompasına bile ihtiyaç kalmıyor yani. Tabii onun kadar ses çıkarmıyor ama ya çok kuvvetli sesi var arkadaşlar. Ben bir de bazen AirPods'ta falan kullanıyorum ama normal AirPods'suz kullandığımda, yani normal telefonun hoparlörüyle kullandığımda bence gayet başarılı. Evet, şimdi pile gelmek istiyorum. Pil de çok önemli biliyorsunuz ki. Ee, arkadaşlar benim telefonumun pil sağlığı yüzde yüz. Ee, alalı işte üç ay oldu. Ee, daha doksan dokuz düşmedi yani, hala yüzde yüz. Şimdi ben size şöyle diyeyim arkadaşlar. Pil sağlığı ee, yani eğer siz günlük hayatta oyun oynarsanız, işte sürekli Instagram, sürekli WhatsApp, YouTube falan ya işte Netflix giderseniz arkadaşlar bir günü çıkarmaz. Mesela ben e, bu sınavdan çıkınca hemen böyle bir Instagram olsun, YouTube olsun, sürekli bir yani video izleme, işte oyun oynama, sürekli onlara girişmiştim. Yani şarjı yani mesela sabah yüzde yüzden çıkarıyordum. Yani akşam beş gibi bitiyordu. Ha e, eğer siz oyun oynamazsanız, öyle çok aktif bir değilseniz sizin bir gününüzü çok rahat bir şekilde çıkarır. Yani Ee, ha, eğer dediğim gibi yani oyun oynuyorsanız yani bir gün çıkarmaz. Belki günde ikinci kez bir daha şarj takmanız gerekir ama eğer aktif değilseniz arkadaşlar işte ya ben günde birkaç kere telefonla konuşayım, işte WhatsApp'tan günlük mesajlarıma bakayım, işte hadi Instagram'dan biraz takılayım derseniz yani telefon şarjı çok rahat şekilde götürecektir. Yani telefonumuzun pil ömrüne ortalama bir şeyde, ortalama bir kullanımda bir günü çok rahat bir şekilde çıkarabilirsiniz. Ve arkadaşlar şimdi şuna da gelmek istiyorum hemen. E, videomuzu yavaş yavaş bitireceğim. Telefonumuzun dayanıklılığını arkadaşlar, ben bu telefonu şu kılıfla kullanıyorum, şeffaf kılıfla. Yani gerçekten şeffaf kılıf berbat, parmak izi tutuyor, lekeleniyor. Ama yani şeffaf kılıfla yani bir kere ilk aldığımda almıştım, bir daha da değiştirmemişim. Bu kılıfla kullanıyorum. Yani kılıf da sararmış, hatta bayağı böyle kötüleşmeye başlamış. Yani telefon şimdiye kadar hiç düşmedi. Ee, inşallah bir daha da düşmez ama yani e, düşerse benim bir arkadaşımda daha vardı iPhone on üç. Yani düşerse mesela arkadaşlar şu şekilde telefon. Yani Apple'ın dediğine göre yani seramik shield e, dayanıklılığı var biliyorsunuz. Hiçbir şey olmaz diyor ama yani belli olmaz arkadaşlar. Yani kılıfla düşse belki gene bir şey olabilir. Yani bir de düştüğü zemine bağlı. Mesela bu ahşap zemine düşerse bir şey olmayabilir ama yani tahta tırtıklı bir zemine düşerse bence telefon hem çizilir hem ezilir yani. Öyle burada boya atmaları falan da olur. Bir de biliyorsunuz ki iPhone on üç ve on üç mini'nin e, çerçeveleri alüminyum. on üç Pro, Pro Max gibi çelik değil. O yüzden bence çok güvenmeyin çerçevelerine ama gene öyle ya işte nasıl diyeyim, hafif böyle ufak tefek düşmelere gerçekten hiçbir şey olmaz yani. Mesela ben e, şey yapıyordum, e, kılıfsız kullanmıştım böyle e, ilk aldığım gün. E, yani böyle şey falan düz zemine şöyle koyduğumda pek yani koymuştum öyle birkaç kere. Şöyle telefonda yani bir çizik yok arkadaşlar şu anlık. Gerçekten bence e, dayanıklı. Ama öyle dediğim gibi çok büyük düşmelere karşı pek bir şey olmaz. Ama genel olarak düşündüğümüzde dayanıklı. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Ee, inşallah video sizin işinize yarar. Yani bu videoyu işte iPhone on üç alacaklar e, izlediyse gerçekten çok işlerine yarayacağını düşünüyorum. Evet, videolarım e, devam edecek arkadaşlar, artık sınavdan çıktım. E, işte yani size bir belli tarihler veremem ama e, videolarımız gelecek. Herkese bay bay.